Altın, geçmişten günümüze kadar bir değer aracı olmanın ötesinde güven aracı olmuştur. Geçmiş imparatorluklardan günümüze kadar hem değer hem de güven aracı olan altın, gelişen teknoloji sayesinde artık bir kripto para olarak kullanılabilir. Nasıl mı? PAX Gold sayesinde. Evet, yanlış duymadınız. PAX Gold, ons altının değerine sabitlenmiş bir kripto para varlıktır. Ethereum yani E R C yirmi tabanlı bir token'dır. Şirketin temel amacı ise altını dijital dünyada daha erişilebilir hale getirmektir. Şirketin yaptığı açıklamalara göre her bir PAX Gold token'a karşılık tutulan fiziki altınların kontrolü ise Widom tarafından yapılarak her ay düzenli olarak paxos nokta com web sayfasında rapor halinde gösterilmektedir. Paxos, New York Finansal Hizmetler Departmanı ve D F S tarafından düzenli olarak kontrol edilip onaylanmaktadır. Üstelik ulusal düzeyde bir denetçi her ay PAX Gold token'ının ve temel altının eşleşen arzını denetlemektedir. PAX Gold Token, L B M A onaylı Good Delivery altın külçeleri için kullanabileceğimiz tek altın token'dır. Siz de Paxos Gold satın almak için Coinsate kripto para borsasına kayıt olabilir, Coinsate ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz.